Selam arkadaşlar, bugün <laughs> maalesef kuzenimsiz bir tane P K X D videosu geliyor. Şimdi size tüm özel hareketlerimi göstereceğim. Bakın kutusu olanlar da burada ama her neyse. üç T L'ye satılıyordu bu. Evet, bu arada ben bunun ötekisini alacaktım. Kaç elması? otuz falan işte. Her neyse, müdürlerim şurası. Bütün kutuların yerini de çekmeyeceğiz. Bugün sizlerle birlikte süslü fare dileneceğiz. Hayır. Evet arkadaşlar, ben arkadaşlık isteklerini ve e, taşımaları kabul etmiyorum. Haberiniz olsun. Yani arkadaş isteklerini hele hiç. Ama sağlık dost takasını gönderebilirsiniz. Evet işte. Evet. Sağlık dostları gönderebilirsiniz. altı yüz altı elmasımız var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Çıkartmalar yoktu. Şöyle, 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 şöyle. Kendimi açmak için zor düşüyorum. Beyaz köpek balığı. Bunları binek yapacağım ben. Hayır, edilmesin. Ben bunları binek yapacağım daha. Evet, binek yapacağım ben bunları. Evet arkadaşlar, nedense bana P K X'e ne adı? Reklam izletmiyor. Çok değişik yani. beş yüz elmasımın kalmasını istemem tabii ki. Ama kalmak zorunda. Hadi binek yapacağız. Al sana ya. Evet arkadaşlar, binek yapacağız. Çok kötü durum. Al işte, çok kötü bir tane durum.
Evet arkadaşlar. Çok kötü bir tane durumdu bu. Yani bunu da büyütelim. Evet, bugün de yani e, sizlerle birlikte petlerimizi mutasyona uğratabiliriz. Bu arada bunun adını ben Vesile koyacağım. Evet. Başka kargoşlerim, penguenlerimiz var. Başka kıymet. Aa, üç tane var. Üç tane acaba beş yüz yeter bence. Düşünsenize yüz kalıyormuş. Çok ağ- ağlarım ben eğer yüz kalırsa. sekiz. Hayda iki tane sıfırdan var. Evet, elmaslarım bitiyor. Çok üzüldüm. Evet, ablamdan dileneceğim. Elmasım yüzden inince ablam. Abla al bana, abla al bana. Kargoşke. Evet, artık kargoşkilerimiz de oldu. Bir dakika, bir dakika. Daha çok var oğlum. Hmm. Yapayım mı bilemedim. Evet, aşırı. Bir dakika, benim kaç tane penguenim var? Üç iyi. Hmm. Sadık dostumu seçiyorum ya. Oğlum nerede? Ha. Dokuz. Ya oğlum. Hı. Oldu sonunda. Evet. yirmi altı. Evet arkadaşlar. E, yetmeyebilir, özür dilerim. Yani.
İki. İki. Yaptık. Evet. On sekiz. Evet. Bismillah. Daha bir tane daha mı penguen? Ne? on altı tane, on altı. Ya, biliyorum da sekiz. Bismillah. Ablamın <laughs> ablamın babamın aldığı, babamın kendi parasıyla aldığı şey çabucak bitiriyorum. Nihahaha. Klasik işte. Klasik kolda taşıyanlar genellikle. Klasik kolda taşıyanlar. On dört yüze ulaşmış ya. Üzüldüm abi, üzüldüm. Üzüldüm abi. Harcıyoruz ama. İkinci seviyeye yaklaşan var, onu alırız. Geçtir işte. Pıt pıt geç ya. Boş ver. O bir mumya kedi sonunda bu güncellemede geldi bu arada. Tamam, bir şey yaptım. Bir tane aç. Seçiyorum ya kızı. I-ı. Oğlum oyun kastı. Evet arkadaşlar. Oyun kastı. dokuz tane harcadık. Çok kötü. Bu da beşinci seviye geldi. Dur. Dur kaç tane? Aha. Dur be.
Önce aa, iki ayaklı kutup ayısı, e, bir dakika, dört tane beş var. Evet, bunları hemen bir spor salonuna yatırmamız lazım. Başka hiçbir şey. Değil mi abi? Hani. Evet. İlk önce vesileleri yapacağız. Sıra sıra gideceğiz. Hemen binek yapmaya. Ya bu güncellemede katılanlar hiç şanslı değil bence. Ya aa ya. Çünkü yılbaşında ne güzel şeyler gelmişti be. Neyse bir mutasyona uğratmaya gidelim. dört yüz elli altı T L'miz kaldı. Çok kötü. Aa, dört tane. Nasıl seçebiliyor muyuz? Bir dakika bir dakika yirmi alalım. Bu üç sadık dostu birleştirmek istiyorum. İstiyorum. Allah'ım umarım galaksi çıkar ya. Galaksi! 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 Şuna da bir bakın. Durun ben bir ayakkabılarımı çıkarayım. Şuna... Evet. Evet. Geri değiştireceğiz ne olursun. Şuna bakın. Çok tatlı. Şuna da bir bakın. Aa, dişlerini saymadım mı? Evet. Tekrar bir yapalım. Çamur kuşum var benim. İki ayaklı kutup ayısı yapalım bence. Bunlarla birleştir. Üf ya.
Abi ama galaksiler yani çıkması çok zordu. Bence çok iyi. Galaksinin çıkması. Evet. Gördüğünüz gibi. Biz bebeğiz o yüzden. Durun kendimizi büyüteyim ben. Bu kadar büyütüyoruz. Neyse hadi bay bay. Evet arkadaşlar, biri aramıştı. Orayı çizgiyle kapatmıştım. Maalesef hemen kapanmış bu ses kaydı. Kenara alıyorum o yüzden. Evet, ben seçtim. Bakın böyle bir tane kuş seçtim ben. Yani karga. Bakın şuna bakın abi. Şuna bakın. Ben, çok güzel olmuş. Hemen penguenlerimi de bunda seçecek bir şey yok. Allah'ım şu kızın kakasına bak. Çok tatlı ya. Evet bakın bu da böyle bir tane şey. Yani bence genellikle güzel şeyler çıktı. Evet babamla takas. <laughs> Şaka şaka babamla takas etmeyeceğim. Bakalım başka üç tane var mı? Yok galiba. Eyvah yokmuş. Olmaz ya. Bir dakika, ben doğru mu görüyorum yoksa iki tane mi iki ayaklı kutup ayısı var? Ha, param zaten üç yüz kaldı. Yeter yeter yeter. Öf aman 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 bıktım. Vallahi bıktım ha. Üf, yeter ama ya. Bir dakika on. Ha. O, o da ben. Sen spor salonundasın olmuşum. Daha spor salonunda mısın olmuşum? Belli olmuyor ki oluşum.
Evet, bunu çekilişte veremeyeceğim. Üzgünüm. I'm sorry. Bakın. Evet. İyi oldu bence ya. Üç tane var, ne güzel. Ya biz boşuna yaptıysak, ya bize öyle görünüyorsa, ya şıkıcıktan bizi kandırmışlarsa. Hmm, da dün altı yüzlü elmasım ne ara üç yüz elli dört oldu. İşte. Binekler böyle bir şeydir. Çok kötü. Evet, az önceki mesajı da ben şimdi çubukla kapatacağım. Zorundayım abi. Evet. Oldu. Win win win. <laughs> İki tane, iki tane. Bakalım başka var mı? Abi ya. Arkadaşlar bir de bunun bir de bu kedinin balçıklısı, yani huysuz kedi su altının balçıklısı varsa balçıklı kedi balçıklı hu, huysuz kedi e, olanlar varsa lütfen takas edebilir miyim? Benimkisi su altı. Evet ya, buradan en beğendiğim kesinlikle galaksi oldu. Şuna bak. Abi galaksi çıktı. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Bir dakika. Bunun arkasında yıldız. Galaksi ile çıkıyoruz. Galaksi, galaksi. Neyse. Evet arkadaşlar, canlı yayın açacağım ben. O yüzden bay bay. Yalnız canlı yayının konusu pet takas etme olacak. Sadece bugün yani. Hadi bay bay. Neyse beş dakika olmuş. Bay bay.